Arkadaşlar tamamdır. Zaten eskiden bunu yapmıştık arkadaşlar. 3. sezondayız. 3. bölüm. Gördüğünüz gibi bunları yapmıştık. Hatırlarsanız. Ve çan falan onları koyacaktık. Onları koyacağız. Ve bir tane de kemik tozumuz var. Özel bu. Çok özel. Çok özel bir. Şimdi şu yana bir tane şunu koyalım. Güzel oldu. Bir tane zil koyacağız. Boşluk bırakıp şuraya bir tane de zili ekledik. Güzel oldu. Şimdi burada alt katı kısmı olacak. Burası basit bir temel atacağız. Alt katı. Buraya böyle spawner gibi olacak. Diyelim. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Spawner olacağı için şimdi kassak aşağıya düşseler öyle bir sistem olması güzel olur. Tabii. Aa şimdi onlar gelmezler. Aa doğru, geliyorlar şeyin altına. Şöyle kazalım mı? Kazamadı. Dur, zombi sesi geldi. Şöyle hiç ölmedim bile arkadaşlar. Çok iyi. Güzel ama. Dur şimdi anı gelmiyor. Böyle sonsuz döngü gel böyle. Buradan kırarım. Evet, böyle geçeceğiz. Tamamdır. Bunun yanlarını da böyle şekillendirelim. Şöyle. Bıktım yere düşmelerinden. De. Şöyle. Hayır. Hayır. Creeper sakın patlamasın. Ya en sevmediğimden ya. Evde doğacağız en azından. Ama hiç ölmeme rekorunu da kırmalıyız. O yüzden tabii ki de bu rekorlar kitabına yazılabilir mi?
Yani şöyle hemen uyuyalım.
Şu anda dinlenemezsiniz. Yakınlarda canavarlar var. Şu anda dinlenemezsiniz.
İşte bunu bekliyordum.
Yakınlarda canavarlar var.
Neyse, bu çok kötü oldu. İlla ki savaşacağız. Hemen ekmek. Evet, bir kalpte savaşımız başlıyor. Ya ama ya. O kadar yakında canavar yoktur.
Şu anda dinlenemezsiniz. Yakınlarda canavarlar var.
Ya vallahi arkadaşlar biraz sonra vallahi billahi sinirden patlayacağım. Şuraya koysak. Ya tamamdır. Orası güzel oldu. Ha, 50 iken şimdi 16'ya geçecekler mi? Bilmiyorum, geçerli. Gel bakayım. Altın setli var. Hayır. Arkadaşlar şimdi ben bunu düzeltene geç. Evi kaybettik. Ben checkpoint aldım. Ya. Hayır. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar, iyi günler.